Evet arkadaşlar, hayırlı bayramlar. Bugün bayramın birinci günü Londra'dayız. Sizin için bu Londra'daki Mercedes Vito taksileri inceliyoruz şu anda. Yeni Nesil Taksiciler Kooperatifi ve Taksi Şikayetleri sayfası bunları paylaşacak. Arkadaşlar, bu gördüğünüz bu Vito'lardan bir tanesi. Şöyle uzaktan size çekeyim. Burada basamak da var. Kapı açılıyor. Bunların tabii siz resimlerini daha önce görmüştünüz. Burada şeyleri var. Koruma kabini var. Bu koltuklar tabii açılıp kapanan koltuklar. Burada böyle bir alan oluşuyor. Bu alana biraz sonra zaten buradaki arkadaşlarla da röportaj yapacağız bu arabalar hakkında. Bu zaten yani bu araç Mercedes tarafından taksiciler için üretilen bir araç. İşte koruma kabinini görüyorsunuz. Güvenlik açısından çok önemli tabii bunlar. Bu kabinleri istemeyenler de var, onu da biliyoruz. Çünkü müşteriyle aralarında bir bağ oluşmuyor. New York'ta bunları kaldıranlar da var. Ama güvenlik açısından tabii gerekli bir şey. Bu koltukların özelliği, dediğim gibi bunlar kendiliğinden katlanıyor. Dolayısıyla bu katlandıktan sonra ortada böyle bir alan oluşuyor. Ön tarafına da bakalım şimdi. Bu basamak işleri kolaylaştırıyor. Bu da aracın ön tarafı. Yani şoför mali böyle. Tabii İngiltere'de sağdan direksiyon olduğu için burası direksiyon tarafı. Yine burada bozuk para için bir bölme var. Bu da benim bu araçlarda en sevdiğim tarafı bu. Bu çok şık duruyor. Araçlara yakışıyor bu tepe lambası. Yani uzaktan da baktığınız zaman bu araç için çok şık duruyor. Bizim Türkiye'dekilerden biraz daha güzel.